Hepinize merhaba gençler. Hepinize merhaba gençler. Ben X Y kanalından Arda ve bugün sizlerle Deadpool Cape'in nasıl yapıldığını göstereceğim. İşte nasıl yapılacağını göstereceğim dediğim gibi. Eğer Deadpool Cape'i yaptığında sizin de işinize yararsa yani video like atarak emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Bir de kanala abone olarak. Şimdi neyse, daha fazla uzatmadan Minecraft şeyine girelim. Cape yapma yerine Need Cool Choice Choice mi neyse oraya giriyoruz. Sonra gençler buraya buradan kırmızıyı seçiyoruz. Sonra siyah siyahta olacaktır başta. Şunu tıklayıp sonra da şuna tıklıyoruz ve şu anlık bu şekilde bir görüntü al, alması lazım. Sizde de almıştır zaten. Şu kırmızıya geliyoruz sonra. Sonra şuna tıklıyoruz. İşte bu şekilde olacak şu anlık. Beyaza tıklayacaksınız sonra da. Bir dakika, ben tıklayamadım. Bu da Deadpool'un gözü şeklinde olacak. Buna da tıklayın. Ve en son olarak da kırmızıya gelip şunu şuna bastığınızda bu şekilde cape'iniz olacaktır. Yani işe yarayan arkadaşlar varsa videoya like atsın, ben anlarım. Yani sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bu videoda bu kadarlıktı. Bay bay.